Merhaba arkadaşlar, Otomobil kırk dört kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere MEGUİARS torpido temizleyicisine bahsedeceğim. Bakalım nasıl bir ürünmüş. Bunu aldık. Fiyatı yüz T L. Şu an piyasada bulunan en iyi torpido temizleme ürünü. Ee, arkasında şu şekilde bir kullanım talimatı var. Hızlı iç yüzey temizleyicisi diye geçiyor. Ee, yağlı bir görünüm bırakmadığını iddia ediyor. Bakalım hep beraber kullanacağız. Gerçekten de, e, ne kadar etkili göreceğiz. Şu an, e, aracın torpidosuna kullanmadan önce üzerinde yazan talimatlarda şişeyi iyice çalkalayın diyor. Ben daha önce çalkalamıştım ama tekrar çalkalayayım, görün. Ee, burada zaten bilmiş olduğunuz gibi fıs fıslı off on tuşu var. Çok, e, şey değil. Bir off bir on var. Başka sprey veya şey modu yok. Ee, elinize temiz bir bez alın. Temiz beze püskürteceğiz bunu. Direkt torpidonun üzerine sıkmayın. Çünkü, e, bir tarafıyla işlemi uygulayacağız, bir tarafıyla kurulayacağız. Şu an evet, bezin üzerine sıkıyoruz. Kokusu da güzel, fena değil. Torpidonun üzerine yedire yedire şu şekilde uygulayacağız. Torpidonun üzerine uyguluyorum. Ve bunu uyguladıktan sonra kurumasına izin vermeden hemen öbür tarafıyla geçiyorum. Bak şu an işlemi uyguladığım yerler birazcık daha parlak. Bunu arabanın tüm torpido iç döşeme kapılarda kullanabilirsiniz. Torpidonun üzerindeki göz çatlakları için, e, birebirdir. E, emdiği zaman beslenmiş oluyor. Şu an arabanın üzerine biz bunun uygulamasını yapıyoruz. Biraz da boyumuz uzun olduğu için şimdilik göstermiş olduğum gibi hemen kurulamamız gerekiyor. İz kalmasın diye. Üzerinde yazan talimat da aynen bu şekilde. Tekrar sıkıyorum. Şu şekilde uygulayalım tekrardan. Görmüş olduğunuz gibi çok fazla beklemeden hemen bezin diğer tarafıyla, kuru tarafıyla hemen o hareketlerle yedire yedire devam ediyoruz. Şöyle. Arkadaşlar bu tip ürünlerde kaliteli ürün kullanırsanız sizin için iyi olur. Ee, bu ürünün fiyatı biraz pahalı. Açıkça onu söyleyeyim. Ee, şu an güncel fiyatı yüz lira gibi fiyatı var. Ama arabasına özen gösteren insanlar için yani böyle bir şişe ürünü aldığınız zaman ortalama size bir seneye yakın gider. Onu da söyleyeyim. Şöyle iyice yedirelim ürünü. Şey kalmasın.
Biraz daha öteki kur taraflarıyla yapalım. Şeyini alıyor, gördün mü Serkan?
Evet, çok başarılı bir ürün.
Bu araç arkadaşımın aracı. Dün beraber aldık bunu.
Sen tavsiye ettin. Senin tavsiyenle aldık.
Evet. Tavsiye üzerine aldık bunu. Daha önce başka bir marka almıştık. Markayı söylemeyelim ama kalitesiz markaydı. Araba güzel. Toyota Corolla. Araç yeni bir araç. iki bin on altı model. Dedim ki olmuşken kalitelisi olsun. Zaten şöyle bir
Zaten sen araç temizliğinde bir numarasın.
şöyle bir şişe aldığın zaman sana
Araba için en iyi ürün hangisi gayet iyi biliyorsun.
bayağı bir gidecektir. Emin ol. Yani bir sene yakın kullanırsın sen bunu. Şuraları iyice yedirelim. Kurusun. Biraz zahmetli iş ama arkadaşlar gerçekten değer. Yarın öbür gün güneş altında falan arabayı bıraktığınız zaman tabii konuşmak olmaz. Şimdi arkadaşlar sildik burayı. Şöyle bir özel buraya da bir gösterelim. Yavaş yavaş buralarda kurumaya başlayacak. Aradaki farkı görebiliyor musun temizliği?
Kesinlikle.
He?
Müthiş.
Farkı güzel. Bu emdikçe daha güzel olacak. Birazcık daha muhtemelen. Ee, buralar birazcık daha ıslak kaldı. Buraları ben kurulamaya devam edeceğim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar.
Müthiş.
Otomobil kırk dört kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.